Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar. Bir hiç güzel olmadı orası. İki defa daha sil. Bastıra bastıra sil. Fidan, işin bitisi al şu bezi. Şimdi masanın üstünü sil. Ya kaç da göz arasında nasıl kaçtım ama? Orada orada! Ya hayır! Ha, kaçıyor! Aha geliyorlar. Vallahi ben kaçar. Seni bilmem. Ben kaçar! Ha, ne oluyor? Ha. Oğlum! Ha. Lan bekle, ne oluyor? Hocam! açtığı borç yüzünden Ev haciz geldi. Daha evi de satışa çıkardılar. Ben borcu ödeyemese evde de gidiyor Bizim bu ev meselesini çözmemiz lazım. Sanki böyle her şey birlik olmuş. Benim içime önce bir sevda düşürmüş. Sonra gel sök o sevdayı diyor. Sökemem ki öyle bir anda. Sonuna kadar giderim. Yangın çıkmış Adem amcanın kulübesinden. Ne diyor lan ne yangını? Babam ne demiş? Bilmiyoruz ki içeride mi dışarıdan bilmiyoruz. Acele etmemiz lazım. Muhterem! Muhterem! Gönül Dağ, Cumartesi günü TRT 1'de. Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola, Gönül Dağı'nı sundu.